Doktor Öyküm, yardımcısı Cemal. Gelir misiniz? Tüm hastalar sizi bekliyor. Hoş geldiniz.
Neyin var ya? Doktor hanım niye uyarıyorsunuz?
Bakar mısınız? Bebeklerin hepsi hasta olmuş.
Doktor hanım.
Evet.
Bebekler hastalanmış. Ne yapacağız?
Ortalıkta salgın varmış doktor hanım.
Aa, bunun çeşit
Aa, hastalıktan kel olmuş bebek.
Sizin bebek değil mi ya?
Buyurun doktor hanım.
Doktor hanım, nasıl bir tedavi uygulayacaksınız? Wow. Ne kadar donanımlı bir doktor. Bir sürü malzeme. Hadi bakalım.
Bunu ben takayım bari ya. Hep doktor olmak istedim.
Tamam sen tak.
<laughs> Hep doktor mu olmak istediniz? Neyse, siz de yardımcısı olmuşsunuz. O da güzel bir şey bence. Hadi doktor hanım.
Buyurun doktor hanım.
Hangi bebeği muayene ediyorsunuz önce?
Dur şuraya göz şöyle evet.
Kedicik.
Bakabilirsin.
Evet, kalp atışlarını dinliyoruz.
Hmm.
Bebeğin neyi var doktor hanım?
Evet.
Biraz sis yokken abur cubur yemiş.
Bak ya.
Bak, çok fena.
Aa. Abur cubur yemiş.
Yaramaz.
Çok çok fazla yemiş.
Siz. Aa.
He, abur cubur yerse o kadar fazla karnı da ağrır, ateşi de çıkar.
Ah bebek, ah bebek. Ha, ateşine bakın doktor hanım.
Ay, çok mu çıkacak acaba ateşi, kaç çıkacak?
Allah!
Nedir? Nedir doktor hanım, nedir? Korkutma. Uf, otuz dokuz mu otuz sekiz olmuş. Kedicik, ne yaptın sen ya?
Neyse bu kediciye biz şey yapalım.
Neden kendine yararlı şeyler yemedin?
O zaman kediciğin dişini çıkartacağız.
Üşümüş muhtemelen, hem de ne yemiş?
Şunu çıkarın doktor hanım, buyurun.
Abur cuburlar yemiş. Ne yiyecekti?
He, dişini çıkarttık bak.
Yumurta yiyecekti, yoğurt. E, aa, dişi de mi ağrıyormuş? Eyvahlar olmasın.
He, dişini taktım.
Aa, tamam.
Tamam doktor hanım, size kötü hastalık yok.
Ateşini, ateşini düşürün. Ateşini bir serum takalım da kediciğin ateşi düşsün.
Tamam.
Doktor hanım,
Kediyem nerede? Yardımcı.
Serum, serum orada doktor hanım. Yardım.
lütfen bir yardım eder misiniz?
Tabii ki de.
Evet, serum takıp ateşini düşüreceğiz kediciğin. Kedicik bak şimdi.
Ve
Buyurun.
Yoğurt yiyeceksin. Sonra yumurta yiyeceksin. Sonra
tamam mı kedicik? Çok aha, çok telefona
bakmayacaksın. Evet, telefona bakmayacaksın.
bakmayacaksın.
Abur cubur yemeyeceksin.
Bir de abucunu yemeyeceksin.
Evet.
Sonra meyve yiyeceksin. Çorba içeceksin.
Evet.
Sahaya Çekeceksin.
Evet, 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 tamam.
Ben sana sanırım.
Heh, serumu tak, tak bakalım doktor hanım. Tamam, serum takıldı kediciye.
Evet, yeni hastamız ee, saçı gitmiş kel bebek.
Ay!
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Allah.
<laughs> Ne olacak bu kelliye, bir çözüm var mı doktor hanım? <laughs> Çok fazla virüs. Jelibondan olmuş, jelibondan. O da jelibon çok yemiş.
Kedimiz.
Jelibon yememelisin.
Kedimiz.
Zararlı cipsler, jelibonlar yememelisin. Onlar çok zararlı. Tamam mı bebek?
Kedimiz.
Kedimiz de mi hasta?
Meyve yiyeceksin, meyve.
Kedimiz de hasta doktor.
Ay kedicik sen de mi hastalandın ya?
Evet, bu bizim kedimiz.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ne var oralarda?
Evet doktor hanım.
Cookie. Bu bizim kedimiz, adı da Cookie.
Ne var oralarda doktor hanım? Evet biliyoruz. Öyküm doktorumuz.
Buyurun doktor hanım, bir tane bakalım. Bir tane kalp atışına bakın.
Gıdı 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 gıdı. Bakın çok hoşlanıyor Cookie böyle şeylerden ya.
Aa, Cookie akıllı meyve yemiş.
Sevildiğini zannediyor. Meyve yemiş. O iyiymiş.
He.
O yüzden gitti.
Neyse şunun kremini yapın doktor hanım.
Aferin Cookie. Evet saçına krem sürün. Krem. Kel olmuş ya.
Kerem.
<laughs> Ya of ya.
Bunu söylemeyin ya.
Jelibon yemiş. Jelibon.
Hoşuma gidiyor bunu böyle.
Saç, saçını saçını.
<laughs> Hoşuma gidiyor.
Hayır, bu diş fırçalısı bu.
Aa, pardon diş için doktor hanım. Evet onu.
Tamam, onunla hemen kremlerini sürelim. Kelliğini tedavi edelim.
Heh, heh.
Harika, tamam.
Tamam mı?
Evet.
Evet sıradaki hastamız doktor hanım.
Hayır, bunu yapamadık.
Bebeğimiz.
Ha, yapamadık mı? Tamam o pardon onu yapalım be.
Yapamadınız mı? Tamam.
Dişi çok sıçıyormuş.
Onun da mı? Uf, işte diyorum hep jelibon ve cips yiyorlar.
Çok jelibon yiyor ya. Çok jelibon yiyor vallahi.
O zaman iğne yapacağız sonra.
Çok çikolata, şeker yiyorlar. İğne mi? Ay, en korktuğum şey. Uf, geliyor bebek, hazır mısın Jos? Aa! <laughs> Evet, geldi iğne.
Doktor hanım size eliniz ağırmış ya. Lütfen ama ya.
<laughs> Evet, biraz e, bebek fazla ağladı, neyse. Birazdan sakinleşir inşallah.
Şimdi dişini geçelim.
Fırçalayalım. Tamam.
Şimdi seni uyuyacağız.
Sıradaki bebek.
E, e, e.
Buyurun doktor hanım koyabilirsiniz.
Tamam.
Doktor hanım da anne gibi.
Koyalım.
Hmm.
Ne kadar da şefkat gösteriyor.
Tamam, uyudu.
Çok tatlı bir doktor.
Sıra bunda.
Barbie de. Evet, Barbie'miz.
Deniz kızı.
Deniz kızı Barbie'miz bakalım. Neyin var?
Keyfini çıkartalım.
Aa, saçı kısacık kalmış. Neden acaba? Upuzun da onun saçları.
Aa, bunu, bunun neyi var? Bu da saçları dökülmüş.
Çünkü evet, e, doktorumuz Öyküm saçlarını kesmiş. Saçları da hastalanmış galiba. <laughs> Değil mi Öyküm? Evet, şimdi ne yapacağız Barbie'mize? Onun neyi var? Ateşi mi var onun da?
Bir tane tık tık deneyelim bir tane doktor hanım. Buyurun.
Onun da psikolojisi bozulmuş galiba denizde gezmekten.
Hmm, olabilir.
Ay, suratına vurulur mu doktor hanım? Bir sakin olun. Çok hassas o. Onun kuyruğu acır.
Buyurun.
Evet. Neyi var doktor hanım? Psikolojik mi biraz?
Tamam.
Biraz stresli galiba, değil mi?
Aynen birazcık öyle gibi.
Onu arkadaşların yanına gönderelim. Ne var orada? Mikroplar mı var?
Oo, mikropları alıyor doktor hanım.
Aa, doktor hanım nasıl gördünüz? Biz hiç fark etmedik onları.
Hmm.
Fark etmediniz.
Evet.
Gözlüğünüz varsa takabilirsiniz.
Ha, gözlükle mi gör?
Şimdi göremiyorum ya, gözlüğümü takayım bari.
Bir gözlüğünü tak bari görmen için.
Buyurun doktor hanım.
Evet, gözlüğün de orada. Çok tatlı bir gözlük. Ben bu gözlüğe bayılıyorum gerçekten. Ay.
Ay, ay güzel oldu.
<laughs> Evet, artık görebiliriz.
Bakalım.
Bakalım mikroplar. Oy, kafasına kadar çıkmış mikroplar ya. Of. Galiba temizliğine dikkat etmemiş. Dışarıdan gelince ellerini yıkamamış yemeklerden önce. Sonra dişlerini fırçalamamış. Sonra kıyafetlerine özen göstermemiş.
Bence ellerini sabunlamamış herhalde.
Banyosunu düzenli yapmamış. Evet, dışarıdan gelince mutlaka ellerini sabunlaması gerekiyor. Öyle yapmış galiba Barbicik.
Şimdi seni
Tamam mı? Şuraya koyun doktor hanım. Oraya yoğun bakımda yatsınlar. Sıradaki hastamız.
Tamam.
Hayır, bu değil. Bu değil.
Ne o?
Ha bu değil miydi?
Pepe.
Ha pardon, Pepe.
Pepe geldi. Pepe de hastalanmış. Bir tane Pepe şarkısı söyleyebilir miyiz?
Bu değil.
Oo, kocaman.
Ay sakin olun doktor hanım, kalkın ayağa.
Bu, bu kocaman ayı nasıl hasta oluyor ya? Ben de onu anlamıyorum. Aa, yırtıyorsunuz, sakin olun.
Yatıyor.
<laughs> Evet, Öyküm kocaman ayının altında ezildi.
Doktor hanım iyi misiniz?
Öyküm kim ya?
Doktor han- Öyküm doktor, pardon, doktor Öyküm. Doktor Öyküm, ayıcık. Ayıcık.
Dur bir dakika.
Ayıcık kendinden geçti ya.
Ayıcık iyi misiniz Ayıcık Hanım?
Bayılacak şimdi, durun.
Ayıcık.
Aa, ayıcık daha çok hastalandı. Nereden geldim ya ben buraya diyor.
Bir tane kafasına bakalım doktor hanım.
<laughs> Ayıcık kardeş nasılsın?
Aa, bak ne olmuş.
Buyurun.
Ne olmuş oraya?
Kontrol edin bakalım ne varmış.
Evet, orada da bir şeyler var. Hemen doktor hanım bakıyor.
Hmm.
Neymiş doktor hanım, söyleyin.
Doktor hanım iğne istiyor.
Hayır, iğne yapmayacağız.
Ne, ne istiyorsun?
Ne yapacaksınız?
Ver bakalım.
Verdik bakalım.
Hmm.
Ve bunu verin.
O ne?
Ha, kontrol edecek.
Oo, mikroskop altında inceleme. Hadi bakalım.
Evet, tek tek inceliyor.
Bakıyoruz.
İçeriden inceliyor. Hmm.
Ha, çok iyi.
Aa, good.
Evet.
Bunu çöpe atın.
Aa, aa.
İğrenç.
Ne olmuş oraya ya? Bir şeyler mi yapışmış anlamadım ben.
Ben de burnundan çekiyorum doktor hanım, merak etmeyin.
Evet, siz de yardım edin. Hiç yardımcı değilsiniz yani.
E, yardım ediyorum ama.
Cemal Bey nasıl yardımcısınız gerçekten? Kaşınıza ne yapıyorsunuz? Herhalde ayıcığa özendiniz.
Evet.
<laughs> Doktor hanım, bitti mi ayıcığın tedavisi? Bir tane de şurup verin bari. Mikroplar gitsin.
Bunu yanım.
Ay, onu da aldınız, tamam.
Buyurun şurup verin doktor hanım.
Evet, bir tane de şurup verelim ayıcık hemen toparlansın bari.
Bu keşine çıkarmak gerek.
Pepe'nin şarkısını söylemek istiyorum. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Arkadaşlar siz de bu şarkıyı biliyor musunuz ya? Biliyorsanız bize yorumlarda yazın lütfen.
Doktor hanım bana da serum takar mısınız?
Ne?
Bana da serum takar mısınız? En çok rahatlarım.
Kalbim kırıldı. Aa, serum mu? Tamam, sana da serum takalım. Tamam arkadaşlar. Yardımcısı Cemal'e de hemen serum takalım.
Bana da serum takar mısınız? Evet, hastayım ben.
Evet, tamam. Bu sefer o zaman sen Öyküme yardım edemeyeceğin için doktor hanıma ben yardımcı olayım.
Olur.
Evet.
Arkadaşlar evet, şimdi doktor hanıma yardımcı olmam lazım. O yüzden kapatıyorum. Birazdan geliyoruz serumu takıp. Evet, şimdi babamız hazırlanıyor. Öyküm, ben sana yardım edeceğim.
Ne öyküm ya?
Ha, doktor hanım pardon. Şimdi şunu açalım. İğnemiz buraya batacak.
Doktor hanım bu yeterli mi? Açmak.
Yeterli değil mi doktor hanım? Ay fırladı ay. Nereye gitti bir dakika? Açar mısınız doktor hanım?
Ver.
Ben size yardım edeceğim, merak etmeyin. Bant işi bende, bunları ben yapıştırırım. Evet, tamam.
Açmayın.
Tamam.
Niye? Benim üstümü koyun.
Sen takacaksın
Yardımcı.
Ama doktor hanım sen bir şey yapacaksın ya.
çünkü. Şimdi iğneyi buraya batırıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Serumumuz da hazır. Bu serumu da buraya Öyküm Hanım takacak.
Buraya koy.
Hadi bakalım. Ben şimdi yardım ediyorum. Hanım elinize sağlık. Evet. Öyküm taktı arkadaşlar dermişim. Tabii ki şaka. Doktorumuz taktı. Bunlar sakıncalı şeyler. Herkes takamaz. Sadece doktorlar, hemşireler takabilir.
Sakın. Sen de yeme.
Aa, tamam, bir daha abur cubur yemeyeceğim doktor hanım.
Seni takarız şöyle.
Evet.
Tamam, bir daha abur cubur yemeyeceğim.
Evet. Bugünün konusu abur
Yardımcım.
Evet.
cubur yemiyoruz. Sağlıklı meyveler, yoğurtlar, yumurtalar yiyoruz.
Tamam, abur cubur yemeyeceğim.
Bak benim ateşim. Bak. Yok.
Evet. Çünkü sağlıklı besin.
Sadece şeyler veriyorum.
Evet. Doktorumuzdan güzel öğütlerimizi dinlediğimize göre evet, doktor yardımcımıza da geçmiş olsun diliyoruz.
Bye bye.
Videomuzu kapatıyoruz.
Ben
Bay
Hoşça kalın
gidiyorum.
bay yapıyorum.
arkadaşlar. Bizi takip edip yorum yapmayı unutmayın.
Ben gidiyorum. Sen burada kal.
Videomuzu beğenin lütfen.
Tamam.
Hoşça kalın.